Evet arkadaşlar, Sevil'in dünyasına hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Biz Sevil teyzemizi çok seviyoruz. Sevil'in kanalına abone olun. Benim de kanalım var, Meraklı Sincap üç yüz kırk dört. Ona da abone olun. Sevil ablama abone olun. Sizi seviyoruz. Bana da abone olun.
Hadi görüşürüz.
İsimlerinizi söyleyin. Senin ismin ne?
Benim ismim Esma.
Benim adım adım Nazmiye.
Nazmi.
Benim de Elvin Rukiye. Benim kanalıma ve Sevil ablama abone olun canlar. Sizi seviyoruz.
Kaçıncı sınıftasınız? Onlar da söyleyin.
Ben dördüncü sınıfa gidiyorum.
Ben de ikiye.
Ben de İlçe.
Can dostlarım, biz akşam oturmasına geldik. Bu kızlar benim hayranımmış.
Evet, oturup izliyor.
Bunları küçük bir minik video çekip size atmak istedim.
Dört.
Aynı köyde e, şey olmakta bir ayrıcalıkmış. Böyle küçük sevenlerimin olması da, değil mi?
Hı hı.
Evet.
Sevil ablamın ve benim kanalıma abone olun. Sizleri çok seviyoruz.
Hadi iyi akşamlar deyin.
Hadi görüşürüz. Hadi iyi akşamlar, hayırlı
Hayırlı akşamlar.
Bay bay deyin.
akşamlar.
Ha? Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Hayırlı akşamlar herkese. Hayırlı günler, hayırlı pazarlar. Hayırlı hafta sonları diyeceğim ama hafta sonu bitti, pazartesi. Can dostlarım, ben bugün daha yeni geldim. Ta saat on bir on ikiye doğru çıktım evden. Daha ben yeni geldim. O yüzden de biraz videomda çekemedim. Ee, videomda yoğdu. Şunu da Gülşen Hısım göndermiş. Sağ olsun, Allah razı olsun. Tere, kaz ayağı, su teresi yıkamış ama herhalde temiz. Yine de bir elden geçireyim. Yufka sulayacaktım, yufkayı da sulayamadım. Aniden araba geldi almaya beni. Yufka sulamam da kaldı. O yüzden bugün yufkayı şeyle, çarşı ekmeğiyle yiyelim bakalım tereyi, kaz ayağı. Bunu da çıkartamam şimdi buradan. İliyen şey geliyor. Buradan özellikle bugün e, selamı göndermek istediğim <laughs> gelin var. Buradan Fatma şeye, Tuğba Kara'ya selam olsun. Tuğba, buradan sana selam olsun gelincem. Teşekkür ederiz. Bugün biz Kurtuluş Mahallesi'ndeydik. Tuğba da benden selam istedi. Biz misafirliğe gittik bugün oralara. Buradan Tuğba'ya selam olsun. Hayırlı akşamlar. Teşekkür ettik. Ayhan kardeşimiz de acıktım, acıktım, acıktım geldim. Hemen yemeğe koydum. O da kıyma çıkarmış. Bana kıyma kavur diyor.
Anca gitti bugün evine. Fulya gitti evine. Bir laf vardır bilir misiniz? Sevil'in şeyi, e, Sevil'in suçu ne? Yani hiçbir şey demiyorum size. Pes diyorum sadece.
Evet.
Başka hiçbir şey demeyeceğim size.
Evet.
Efendim.
Nasıl soğuk kız?
Pes diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum. Pes diyorum. Hı. Zaten hısım yıkamış Ayhan bunu.
He?
Yıkamış bunu.
İyi. Pek soğuk kız.
Şöyle o da nasıl güzelmiş. Selimiye kasabasından toplamışlar dün.
İyi diyordu ya.
Nasıl nasıl? Ne biçim hem de tereler. Fırına beş altı da patates atsaydım. Bugünkü hedefim öyleydi.
Unuttum.
Patates atayım dedim. Yufka sulayayım dedim. Ama yufka sulamaya kalmadım. Çünkü Handem'e de sulayacaktım. Artık Gülşen'le konuştuk kısmından da ben bazlamanı koyacağım dedi. Çünkü aniden geldiler. Misafirliğe gittik. O yüzden kaldı. Neyse. Biraz suyunu şişsin buradan. Böyle daha leğenden daha güzel suyunu şişir.
Kazaya mı?
Hı hı.
Altından zor giden pek soğuk.
Ne Ayhan?
Çok zor giden pek soğuk dışarı.
Can dostlarım bugün hava bir soğuk, bir soğuk, bir soğuk yani. Sabahleyin bir kalktım, dün de hiç sorma, çarşafları yıkadıydım. Fulya'nın yattığı çarşafları yıkadıydım. Onları da astım. Fırtına onu oraya koparmış, onu oraya. Hele çarşafın birini tamamen kaysının dalına dolamış. Hele ki yırtılmamış, aşağı indim, tek tek ayırdım kaysının dalından. O da yırtılmamış, bayağı yırtıldı zannettiydim. Öyle bacıcanlar. Bugünkü durumlarım bu.
Kimin ki abi?
Çocukları hep evlerine dağıttım. Bugün Fulya telefon açtı. Anne, bebeğe bir yıkayalım diye. Göbeğe düşmediydi can dostlarım. <clears throat> Göbeğe daha duruyordu. Kontrole götürdüğümüz günde e, doktor dediydi ki azıcık yağ sürün kenarında, göbeğinde hiçbir şey yok ama demek ki geç düşecek dediydi. Bugün akşamüstü göbeğe düşmüş.
Ben de göbeğini şiitme dedim, bir kenara koy. Dayısı geldiği zaman şeye göndereceğim. Ya da gittiğimiz zaman askeriyenin şiisine gömdüreceğim. Aynı şeyinkinde gömdüydük ya Durmuş'unkine.
O tavada iste.
Domatesli biberli mi yapayım? Sade seviyorum.
Sen nasıl istiyorsun?
Sen nasıl yiyeceksin? Benim için fark etmez. Sade mi kavurayım?
Sade var.
<laughs> Can dostlarım.
Şu tava.
Ayhan kardeşiniz şöyle geç. Şöyle koyayım. Hah.
Ben sade severim.
Ayhan kardeşiniz sade sever. Bunun dolusu kıyma kavuruyorum. Hepsini yer. Burada da daha güzel çıktı. Mehtap bacımı soranlar var. Onun da açıklamasını buradan getireyim. Mehtap bacım e, rahatsız, sağlık problemleri yaşıyor. Ciddi bir sağlık problemi yaşıyor. O yüzden e, kanalımda yok ama biz görüşüyor. Yani görüşüyor onun şeyle, Mehtap bacımla görüşüyor. Ama sağlık problemleri var can dostlarım. İnşallah sağlık problemlerini de halledecek, buradan öpüyorum. Rabbim herkese şifa versin. Bütün dar dağlara. Ayhan yağmur, kar yağsa bundan şey olur bence. Değil mi?
He?
Daha bir tane de çıkartmamış şeyi, kıymayı. İki şey çıkartmış. Birine nem gözü doymamış.
Yo. Bilmiyorum, sen ayarla işte, biri yeter bize.
Benim karnım tok. Bir tane yeter sana.
Tamam. Senin karnın tok mu?
İkisini şey etmiyorum he. Benim karnım tok.
Ne yedin sen?
Değil mi? Şöyle şuradan kapağı bir alayım. Sıçramasın. Pasta börek yedik. Misafirlikte ne yenir? Pasta börek acıkmadım daha. Hı, şunu da dolaba koyayım. Buna yarın köfte yoğuruyor. Ekmek arası ne mi?
Hemen çaldın, ye içeri.
<laughs> Bir tane yeter ama.
Tamam yeterse.
Yeşillik yıkayayım mı?
He, yıka da yiyelim, iyi olur. Onunla beraber.
Hemen baktım.
Hemen bakmışım.
Aynen tamam. Aklımıza anca.
Ama şey var, şu var. Tere.
Evet, soğan varsa soğan kes bir tane.
Kazaya tere var. Neyse şu maydanozu da yıkayayım. Soğan var.
Tamam tamam.
Can dostlarım, soğansız hiçbir şey yemez. Soğan, sarımsak. Hele belli bir şeyden sonra e, patates atarken tepsiyle atarsam soğanı şöyle minik soğanlar oluyor. Soğan, sarımsak, bütün e, domates, biber öyle şey derim bazen. Baharatlarım, yağlarım böyle tepsiye atarım. Onu daha çok seviyor. Tam bir antibiyotikçi.
Ayakta kalmak lazım.
Aslında domatesle biberli nasıl güzel olur. Ama yok.
Yok sade gri kavurdular.
Bak sade. Daha kurban kemiğimizde, kemiğimizde neymiş pişirmedik. Bir de kemik koysak da o pişse ha.
Yarın olur ya.
Sabahleyin soba yanarken iyi.
Çatal
Hı.
Anneyi arayayım mı bir gittim mi ben?
E?
Anneyi sorayım mı bir gittim?
He bir ara Hande'yi. Vardılar mı, yerleştiler mi? Can dostlarım, e, Hande'nin şeysini sormuşsunuz, gerdanlık setini sormuşsunuz. Bir dahaki geldiğimde onu göstereyim. Buradan giderse buraya bırakır gider. Kayınvalidesinden giderse kayınvalidesine bırakır gider. O altını götürmez, taşımaz. Buraya geldikçe takınır. Geçen buradan gittiydi, bura bıraktıydı. Bendeydi de ben pek sorumluluk kabul etmek istemiyorum. Çünkü şey diyorum, genellikle kaynanasına bırakıyor. Ee, bu geldiğinde buradaydı, buradan takındı. Giderken de kayınvalidesine bırakır, o götürmez, altın taşımaz. Ee, ortasında bir çerçevelisi var, onu sormuşsunuz.
Gitti mi kızım?
Kenarlarında da döşemesi var. üç, altı, yedi, sekiz, öndekinin he, öyle bir gerdanlık şişesi var.
İyi. İsmail ne olacak?
Bir dahaki geldiğinde göstereyim.
Ha? İyi tamam. Hadi selam söyle onlara da.
Aslında ben bugün oraya gideceğim.
İyileşince
Oraya sabahleyin telefon açtı.
Annen de iyiymiş ama.
Şeyi, e, Hande kahvaltı yapıyorlarmışmış. Anne dedi. Kaynana geldi dün, dün ot toplamış.
Tamam hadi.
E, öğlenden sonra dedi gelebilirsen gel de ot yiyelim diyor dedi. Ben de inşallah nasip olursa gelirim. İşim de yok, hem çocukları görürüm dedim gitmeden.
Gidiyorum Sevil.
Gidiyor muymuş?
Hmm.
Ondan sonra sonra bir misafirliğimiz çıktı. Ben misafirliğe gittim. O yüzden şey demedim. O da sağ olsun telefonunu şey etmiş, açmış, yollamış. Yoksa bugün Gülşen ısımındaydım. Çekimim de oradaydı. Ama olmadı.
Maydanoz da çok sever, limon da. Ayhan şurada limon ha, var orada.
Ben geliyordum da çağırdırsın gitme ısıma oturacağım.
Şey mi? Ulluşah mı?
He.
Onlar sabah aradı bak, onlarla da konuştum. Ben bugün öğlene kadar trafik vardı, ondan kaldı şeyim, bulaşığım neyim. Telefonum bugün hiç susmadı benim, hiç. Bugün öğlene kadar telefon, en son Gamze kızımla konuştum. Yazın koya gelmişti can dostlarım, yurt dışındaydı annesiyle. Çekimini yaptım. Herhalde kendisi çıktı da annesi, babası, eşi. En son ondan konuştum. Buradan da ona selam olsun. Elis Armin'i özlemişler. Ona resim attıydım ben. Dedim artık bir dahakine de size video çekeyim atayım dedim. Can dostlarım, e, bize ne zaman göstereceğim diye yazanlar var. Daha şu kırklı bebek. Yani bir kırkı çıksın. E, kırkı çıktıktan sonra inşallah yani saklamaz Fulya, çıkartır. Ama şu an kırklı, daha küçük, minnacık, su gibi, ay parçası gibi. Can dostlarım, ay parçası gibi. Göz rengiyle e, burnunu babasından almış, geri kalanını da annesinden almış. Saçları siyah, teni beyaz. Bizim gözümüzde ay parçası. <laughs> Çünkü kız torunumuz yok ya. Cidden bizim gözümüzde ay parçası. Yani öyle şey, hele dedesi çok düşkün, aşırı düşkün. Kaan Ayhan'ımın da saçının şurası kelleşmiş ya Ayhan. <laughs> Onda sabah görüntülü konuştuk. Kafasının burası kelleşmiş can dostlarım. Aynı babasının bebekliği. Babası da öyleydi. Ee, kırkı çıkmadan onun da burası şöyle kelleşti. Kenarları saçlıydı. Kaan Ayhan'ım da aynen öyle.
Ayhan'dan İsmail'i.
Ayhan'dan İsmail. Ayhan çok şeyi. E, tava işte şidecek midecek. E, can dostlarım biz her şeyi gördük baktık ama işte çocuk hareketli, yapacak bir şey yok. Bir yerden tutuyor bir yere gidiyor, bir yerden tutuyor bir yere gidiyor. Sobanın sıcak olduğunu bilmiyor. Sobadan mesela çaydanlık var, çaydanlığı çekmeye çalışıyor. Dün sobanın üstüne ben çaydanlık falan koymadım. Onu çekiyor, bunu kalkıyor. Yani artık her şeyi tanıma noktasında olduğu için. Bir de şeyimiz var, ilacımız geriye döndü artık. Artık o da vücut ilaca alışkınıydı. Ondan mı yapıyor bilmiyorum. Çok aşırı bir hareketlenme var. Ondan olabilir mi Ayhan?
Olabilir o Derecesi düştü, ona alışacak.
Aynen.
Ondan sonra ne kaldı şurada yirmi günü var. yirmi gün sonra hep bırakıyor, ona alışacak.
<clears throat> Şimdi can dostlarım biliyorsunuz Ayhan bebeğimiz bizim epilepsi hastası. İki yıldır sıfır beşten ilaca başladı. sıfır beşten başladı değil mi Ayhan?
Hı hı.
sıfır beşten başladı ve iki buçuğa kadar ilacımız yükseldi. E, iki buçuğa kadar çıktı. İki buçuktan sonra şimdi bizim bebeğimiz tedaviye cevap verdi. Bir yıldan fazladır bizim bebeğimiz Ayhan'ımız şey yapmıyor. Krize girmiyor. Son M R'da e, çok güzel çıktı M R'ı. İlacı kesip e, kesmeye döndüler. Şimdi biz üç aydır ilaç iki buçuktan geriye döndü.
Bir
Son yirmi gün kaldı değil mi?
ayın on beşinde, birinci ayın on beşinde son.
Ha, şimdi e, iki buçuktan ikiye düştü. ikiden bir buçuğa, bir buçuktan bire. E, şimdi şeye iniyor, sıfır beşe iniyor. Yani sıfır beş olacak, bir haftada öyle kullanacak. Yok. bire düştüğü zaman sabah olacak, akşam olmayacak.
Sabah almayacak, akşam bir alacak. Ayın birinden on beşine kadar son.
Ondan sonra bitiyor. O yüzden de herhalde ilacın baskısından mı oldu, ilaç geriye dönük olduğundan mı oldu, vücut alışkınlığı, yani değişik bir hareketlenme olmuş. Hiç durmuyor. Sadece uyursa duruyor. <laughs> Uyumazsa durmuyor. P kapı açık ya, P'ni bırakıyor. Ayağı yalın, soğuk, sıcak hiç bilmiyor. Doğru motora gidiyor aşağıya.
Hı.
Gidiyor motorun üstüne kup gibi oturuyor. Ondan sonra başlıyor. Hazar anahtar getir diyor, çalıştır diyor. Dün kaynanasıyla giderken motoru şey etti, motordan indi. Motorun demirinden tuttu. Hande asılıyor, o asılıyor motora. Hande asılıyor, o asılıyor. Yani çok şey oldu. Hiperaktif bir bebeğimiz var.
Buralarınca da öyle. Bir hayatta gezdirdim.
Orada mı?
Hmm.
Dün de burada kalemliğini neyimi unuttuydu. Ayhan da e, oraya gitmiş de orada da diyor bahçede Gülşen Isımlar'ın evinde diyor çık gezdirdim bahçede neyim diyor. Sana eğimleşti mi?
Bir de motora bineceğim diye kucağıma yattı, bir kapıyı kapattı.
İsmail e, çok seviyor. Şöyle nazik seviyor. Ellerini tek tek seviyor Armin'in. Ondan sonra yüzünü seviyor. O şöyle yan yan bakıyor. Şöyle <laughs> bakıyor. Hani bebek oğlum dedim mi? Hani bebe nerede dedim mi? Varıyor beşiğine şöyle diyor. Biberonu alıyor ya burnunun deliğine <laughs> sokuyor ya gözüne sokmaya çalışıyor biberonu. Fırla bir cırlıyor. Ondan sonra bir çekiyor. Ama İsmail öyle değil. İsmail kucağına alıyor. Çok naif davranıyor. Nazik davranıyor. Yüzünden şöyle seviyor. İpek gibi diyor. Şey, servise de biz beraber çıktık Ayhan. Yukarı koyamadım. Servise şeyle indik. Bebeğine indik. İsmail'i karşıladık.
Ee,
Allah ya Rabbim. İşte öyle can dostları, durumumuz bu. Bugün de böyle. Yine de kanalı boş bırakmayayım dedim. Size böyle çektim. Çünkü bugün video çekemedim. Aslında sabahtan kahvaltıdan başlatacaktım ama sabah bir fırtına vardı. Ekmeğimiz yoktu, ekmeğe gitti. Çöreğimiz bitti, bazlamamız bitti. Şöyle yeşilliğimiz. Benim karnım tok. Ayhan kardeşinize de bu kafi. Tatlı biberden mi atayım, acıdan mı?
Azıcık acı geldi. O sen nasıl yiyorsan o kadar
Karnı tok olanın şiisi olmazmış. Hmm, ne diller?
Fikri.
Yo yo, karnı tok oldu mu e, şey diller. Neyse can dostlarım, onu da siz deyin. <laughs> Gönüllemek zor olurmuş. Onun dediği benim karnım tok ya. Beni zor gönüllem bugün. Acı atıyorum Ayhan.
Az at.
Çim biber atıyorum. Az mı atayım?
Az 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 at. Çok az.
Tamam. Ben bu kıymayla kaç tane yemek yapardım. Aslında ben bugün sulu yumurta pişireceğim.
He.
<clears throat> Sulu yumurtanın tarifini soranlar vardı. Onlara sulu yumurta pişireceğim. Aşağı inip et çıkaracaktım. Ekmek sulayacaktım. Aniden misafirlik çıkınca kaldı. Artık yarın inşallah Allah nasip ederse, bir değişiklik olmazsa sözümüz sağlam. Dün akşam ben misafirlikteydim. Orada kız hayranlarım vardı benim. Kapıdan girdim ya, aa Sevil'in dünyası gelmiş diyorlar çocuklar. Oradan da şu an isimlerini unuttum ama isimlerini kendileri söyledi. Büyük kızın kanalı varmış can dostlarım. E, o kanalın ismini de söyledi. İnşallah abone olursunuz. Kızımıza destek olursunuz. Bir bakın bakalım o kız çocuğumuz ne yapıyor. Ben de hiç girip bakamadım. E, çünkü şey demedim, müsait olamadım. O yüzden bir bakın isterseniz. E, videonun başında kızlar var zaten. Köyümüzün kızları.
Söylediler mi aklını?
He he, isimlerini hem söylediler. Söylemez olurlar mı? Yarın da pazartesi.
Buraya soğuk daha erken geliyor. Burası da sağda solda ev yok ya. Esen rüzgar sanki şeye giriyor, ciğerime giriyor. Bugün dışarı çıktıydım, öleceğim. Ta sırtım ağrıdı. Bir kaçtım geldim bir içeri. Nasıl esiyor, nasıl? Öğlenden sonra durdu.
Çok güzel oldu.
Ha?
Çok güzel oldu.
He, soğuk. Bayağı bir soğuk hem. Tereyi biliyorsunuz herhalde can dostlarım. Bunlar su teresi. Şunlar şöyle göstereyim. Bunlar su teresi. Bizim bu tarafta meşhur. Sağ olsun dünya. Onlar başka yere gidip pişirmişler. Burada pek var mı yok mu bilmiyorum. Ben bu sene hiç ota gidemedim. Aslında çıtlığa gideceğim ama nasip olmadı. Bunlar su tereleri. Kaz ayağı da vardı da burada da yok. Tereyi yoğunlukta dişirmiş. Gece de geldiktir yıkadık, bir yedik, bir yediktir. Ayhan, Kaan Ayhan'ımızın da kırkı çıkmasına üç gün kaldı. İnşallah o kırkı çıkardı. İnşallah Elis Armin'imiz de <laughs> çıkarır. Kırkları çıksalar daha bir değişirler. Ee, gündüz uyurlarsa gece uyumuyorlar. Gece uyurlarsa gündüz uyumuyorlar. Elis Armin gündüz uyuyor, eziyet etmiyor ama sabaha kadar da sabah beşe kadar sabit uyanık kalıyor. Artık çok şükür Fulya kalkıyor. Ee, kendini toparladı. Az buçuk da olsa toparladı. Kremini de aldı. Ee, şişlik olmuş ameliyatında. Onu da sürdükten gilli hemen rahatladı. Demek her şeyin bir şeysi varmış. Dikişi alınınca hemen kremini kullanmaya başladı. Şişliğini de aldı, ağrısını da aldı anne diyor. Artık yavaş yavaş toparlandı can dostlarım. Akşam da saat on bir buçuk muydu neydi? Gittiler. Bugün de bir akşamüstü aradı. Anne şeyi bir yıkayalım diye. Ben de yarın yıkayalım dedim. Öylece kapattım, gitmedim.
Can dostlarım, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Bugün yirmi üç yirmi dört dakika filan. Bugün de böyle izlen. Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın can dostlarım. Aslında bugün hiç çekemeyecektim ama neyse biraz ot yıkayayım dedim. Biraz sohbet edeyim. Kıyma kavurayım. Öyle çekeyim dedim. Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın can dostlarım. Sağlıcakla kalın. Herkese hayırlı akşamlar. Bay bay.